Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir alışverişe geldiydim de sizlere burayı bir çekeyim.
Sizi tekrar geriye alacağız. Sizi tekrar geriye alacağız.
Akdere Peyami Safa Mahallesi'ne var.
Sizi tekrar geriye alacağız. Bu alanı açmanızı rica edeceğiz.
Ait bura.
Birazdan yine çok güzel gösteriler, konserlerimiz bizlerle olacak.
Şurada bazlamalar var.
Sayın Belediye Başkanım, kıymetli muhtarım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, saygıdeğer misafirler, Mamak Belediye'mizin kültür ve sanat etkinlikleri kapsamında düzenlediğimiz Mahallemde Hayat Var Yaz konserlerine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz tekrar.
Bugün de size böyle bir kanal çekeyim dedim. Video olarak. Burada mantılar var. Aşurelik.
Evet kıymetli misafirler, şimdi Mamak Belediye'mizin rehber takımı ekibini güçlü alkışlarla tekrar sahneye davet etmek istiyorum.
Burada pirinç. Şimdi içeriye giriyoruz arkadaşlar. Burası böyle. Ballar var. Pekmezler. Eskiden bunlar ağda diye geçerdi. Şimdi sile pekmezi diye geçiyor da. Burada gene ballar var. Burada peynirler. Şu neydi? Şey, et kavurma mı?
Kavurma.
He. Gene
El yapımı bastırma da var.
He, bastırma.
Kendimiz kesiyoruz.
He, şuradakiler mi?
Aynen. Onları biz kendimiz kesiyoruz.
He. Üstte reçeller. Çikolatalar. Burada gene peynirler. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Burada her şey uygun. Fiyatta hani.
Çok güzel Hatay peynirimiz var. Bunu gösterdim mi?
He. Ben kendim de aldım da. O nerenin peyniriydi?
Şey mi, Kırşehir.
He. Şurada zeytinyağlar var. Şurada gene peynirler. Her çeşidi var peynirlerin. Dışarıda da eğlence var herhalde. Ses geliyor da. Burada gene sucuklar. Şurası helva bölümü. Helva, her çeşit helvalar var.
Evet. Yok şey kısıtım.
Evet. Şurası da bakliyatlar.
Ne yapalım? Çekirdek. 100 lira. 100 lira. 100.
Ne ararsan var burada, her çeşit ürünlerden var arkadaşlar. Şurada yine baharat çeşitleri. Üzeri de böyle güzel bir mekan. Domates kurusu.
Zehir acı.
Evet.
Şurada.
Hangisi? O ne oluyor?
Bu zehir acı. Yani zehir.
Ha. Ha, biber. Kurutma biberler var. Burada gene yumurtalar. Şurada yine zeytin çeşitleri. Reçel. Bunlar reçel mi oluyor? Ne şey mi?
Evet abla, onlar reçel.
Ha. Gene zeytin çeşitleri. Arka taraflarda tahin. Şurası da gene makarna bölümü. Bal. Şu gene kurutma biber. Hepsi var. Ne ararsanız burada var.
Çift sarılı yumurta.
He, yumurtalar da çift sarılı. Büyük büyük hepsi. Şimdi arkadaşlar markete girdim. Oradan sonra şimdi buraları göstereyim. Burası da market. Sizlere karşısı cami. Yeni cami gene yapılıyor oraya yanına. Burada da eğlence var arkadaşlar. Marketten bir iki peynir aldım işte, yumurta, un aldım da onları aldım gidiyorum arkadaşlar. Evde görüşürüz inşallah arkadaşlar. Burada bir eğlence var arkadaşlar. Belediyenin düzenlediği de. Sizlere de kalabalık ortam. Kısa bir video çekeyim sizlere. Size yakın hemen hemen de.
Sizlere de böyle bir eğlence çekeyim dedim arkadaşlar. Kalabalık da ortam. Sesim gelmeyebilir. Bayağı kalabalık. Çocuklara yönelik bir eğlence düzenlenmiş. Şimdi arkadaşlar marketten çıktım. Eve doğru gidiyorum. Size karşısı yakınlaştırayım biraz sizlere. Kızılay. Kızılay'la hemen hemen karşı karşıyayız da. Gece görüşünü bir göstereyim sizlere. Yıldız gibi her biri parlıyor. Güzel. Eskiden geldiğim zaman, ilk geldiğim, taşındığım zamanlar buralar çok hoşuma giderdi. Bir de eskiden bu kadar daireler yoktu. Daireler kapattı binalar önlerini. Karşıyaka bize ve hemen hemen karşı karşıyaydık öyle. Manzarası çok hoşuma giderdi. Her birisi yıldız gibi gelirdi. Seyretmesi güzeldi. Şimdi ama daireler kapattığı için ara sokaklardan gözüküyor böyle. Kızılay, Çankaya tarafı. Güzel. Oturup seyredeceğim böyle. Uzaktan güzel gözüküyor. Çok güzel. Şimdi eve doğru çıkıyorum arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Bugün de böyle bir video çekeyim dedim sizlere. Bir şeyler aldım da. Bayağı yokuş buralar. El arabasına çeke çeke gidiyorum. Akşam oldu. Şimdi eve doğru çıkıyorum, yokuşa doğru da. Benim evim biraz tepede kalıyor arkadaşlar. Marketler aşağıda oluyor. Benim evde biraz yokuşta oluyor. İşte bir şey aldığın zaman götürmesi zor oluyor da. O yüzden araba getiriyorum. Ufak bir pazar arabasına götürüyorum. Şimdi eve doğru çıkıyorum arkadaşlar. Benim evim gözüken şu yukarıdaki ışıklarda da. Yavaş yavaş gidiyorum. Tam gezme havası. Havada serin, çok güzel. Şöyle geze geze dedim, hem marketi göreyim hem de böyle bir yürüyüş yapayım akşam dedim.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bugün de böyle bir video düzenleyeyim dedim sizlere. Umarım beğenirsiniz. Geldim eve de. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.